Merhabalar, Bir Tutam Mutluluk Podcast'a hoş geldiniz. Ben Emine.
Ben Müge.
Evet, bugün son zamanlarda üzerine gerçekten çok konuştuğumuz bir konuyu buraya taşımak istedik. Sahip olma. Aslında bu konu biraz daha minimalizmle konuşmak istememizden kaynaklandı. Ama sonra biraz daha derine indiğimizde her şeyin bu içimizdeki sahiplik duygusundan, bir şeylere sahip olma duygusundan geldiği için bunun üzerine konuşalım dedik. Mügeciğim,
Evet, aslında nelere sahip olmak bizi mutlu ediyor? Biraz bunu konuşmak istiyorum Emine senle. Biz insanlar olarak nelere sahip olduğumuzda mutlu oluyoruz? Bir düşünsek. Özellikle geçmişi düşündüğümde böyle Türkiye'de ortaokul çağlarımda bazı anılar geliyor benim aklıma. Mesela bir tanesinden bahsedeceğim. 7. sınıftayım. Önümde bir arkadaşımız, adını söylemeyeceğim çünkü hala <laughs> takip ediyor olabiliriz birbirimizi sosyal mecralarda. Bu arkadaşım böyle sırtını dönmüştü. Bir öğle arasında mı artık neydi tam hatırlamıyorum. Ve demişti ki bana, Müge hafta sonu ne yaptın? Ben de demiştim ki ailemle takıldım, bir şeyler anlattım. Ve onun üzerine bana dedi ki, ben galeriye gittim. Tommy Hilfiger'dan 280 TL'ye bir hırka aldım kendime dedi. Ve orada böyle şunu hatırlıyorum. Nasıl yani? Hani bu böyle o cümlenin benim üzerimde yarattığı hissi o kadar iyi hatırlıyorum ki.
ne yarattı, neydi his?
Hani böyle mi yapmak lazım? Hani buna mı sahip olmak lazım? Anladın mı? Hani sanki benim de mi ona sahip olmam gerekiyor? Yu sorgulamıştım ve kendimi böyle çok kapattığımı hissediyorum. Hissetmiştim ve onu hatırlıyorum. Çok ilginç bir anı değil mi Emine? Yani sanki daha o yıllardan bize öğretilen, bakın buna sahip olursan, şu markaya sahip olursan belki daha havalı olursun bilinci aşılanmış gibi hissettirdi bana bu anıyı hatırlamak.
Ama o yıllarda hep öyle vardı zaten. Hani ortaokuldayken hep şey vardı ya, Harley botlar vardı, işte Timberland'ler vesaire. Ama ben biraz daha derine ineceğim Müge. Çünkü hani neden vardı? Neden biz kendimizi ifade etmenin aslında o sahip olduğumuz işte Timberland'e ya da işte Barbour yeşil ceketler vardı, hatırlar mısın? Buna istinaden olduğunu düşünüyoruz. Bu bence biraz da bu endüstri çağının getirdiği bir şey. Yani bu çünkü sahip olma dürtüsünün arkasında özgüven eksikliğinden tut da kendini ifade, güvenlik, hani güvende olma duygusu, birçok şey var. Hani yapılan araştırmalar en azından bunları söylüyor. Ve Hani şu anda baktığında sistem zaten sahip olma ve sahip ettirme üzerine kurulu. Yani özellikle sosyal medya ile beraber bu geldiğimiz çağ sürekli bir şeyleri satma, bir şeylere karşı insanların eksik olduğunu, eksik hissettirme. Bu yetersiz hissetme diğer bölümün konusu olabilir. Bak buna da değiniriz. Ama ve lakin benim düşüncem hani sadece bir eşya değil. Mesela baktığında hepimiz bir yere gittiğimizde kendimizi o mekanda tagliyoruz, değil mi? Check-in yapıyoruz, şunu yapıyoruz. O tecrübeye, oraya gitmiş olmalıyım, bunu yapmış olmalıyım. Ya da işte maddi anlamda düşündüğünde biraz daha kendini daha tamamlanmış hissetme. Kim bilir o tamamlanmamışlığın arkasında ne var? O yüzden sistemin bizi getirdiği bir şey diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, sistemin bir de bize o kaçıracakmışım hissini yaşatması, fear of missing out dediğimiz, hani sanki <gasps> bunu yapamazsam, şuraya gidemezsem, şunu alamazsam olmayacak, tam olmayacağım hissini bize sistem yaşattığı için sanki sahip olursak daha mutlu oluruz. Gidersek, işte deneyime sahip olursak ya da eşyalara sahip olursak daha mutlu oluruzu aşılayan bir sistem içerisindeyiz aslında.
Evet, yani sistem öyle ama bu hani sadece maddi anlamlarda da değil, sende şöyle bir şey de yaratabilir mesela. Kendimde en son olan açılımı paylaşmak <laughs> istiyorum burada seninle de. Geçtiğimiz günlerde Erich Fromm, biliyorsun Erich Fromm çok okurum. Çok da severek okurum. Erich Fromm'un Sahip Olmak ya da Olmak diye bir kitabı. Bunu okuyordum. Zaten bu kadar çok üzerine düşünmemin sebebi de, sebeplerinden biri de bu. Ve orada tek tek örnekler veriyor. Sadece hani materyal şeyleri değil de bir ilişkilerde, işte bir ilişkide sahip olma dürtüsü, bir kitap okurken ki o bilgiye sahip olma dürtüsü. Ve orada şöyle bir aydınlanma yaşadım Müge. Mesela çok fazla okuyan bir insanım. Çok fazla öğrenmek üzerine, bilgiye aç bir insanım. Eskiden biraz daha keyif için okurdum. Ama son zamanlarda hep böyle hunharca altını çizip şey yaptım, fark ettim. Aa, bu işime yarar, şu şöyle olur diye. O bilgiyi içselleştirmek için değil de o bilgiye sahip olmak, onu sonrasında bir yerde bir şekilde kullanmak adına ben aslında bir şekilde böyle absorbe ediyorum diyeyim. Ve kendimi kötü hissettim bunu fark edince ama dedim ki Emine tamam, otur üzerine bir düşün bakalım. Neden böyle yapıyorsun? Çünkü bir yerde ben kendi içimdeki özdeğer ya da özgüven Ben bunu özdeğer olarak tanımladım kendimce. Bu eksikliği bir bilgiye sahip olarak ya da daha entelektüel bir insan olarak kendimi daha değerli hissediyorum. Ya da bir şekilde bir alanda daha çok kabul göreceğimi, diğerlerinden belki daha çok kabul göreceğimi bu şekilde kendimce kurdum. Ve sonra biraz daha derine indim. Vaktinde özdeğerle ilgili, yetersizlikle ilgili gerçekten çok problem yaşamış biri olarak bunu aşarken kendimi şöyle telkin etmişim. Senin kimseden kabul görmeye ihtiyacın yok Emine. Kendin için değerlisin, kendin olduğun için değerlisin. Okey. Ama yine kendimi nasıl bir skalada değerli görüyorum? Ne kadar kültürlü olursam o kadar değerliyim. Ne kadar bilirsem o kadar değerliyim. Ve bunları böyle tık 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 çorap ipliği gibi söküldü. Ben de böyle bir soğuk duş etkisi yarattı. Üzerine böyle haftalarca düşündüm, öyle söyleyeyim. Öyle bir açılım yaşadım, bilmiyorum. Çok konuştum. Sen gir araya lütfen.
Bence güzel bir açılım yaşamışsın. <clears throat> Bilgiye sahip olmanın arkasına bir anlam yüklemişsin gibi, değil mi? Yani aslında o bilgiye sahip olursam böyle olurum demişsin. Farkındalık yaşamışsın. Bence güzel bir farkındalık da olmuş. Benim de aklıma şöyle bir şey geldi sen anlatırken. Hani bende de o şeyde var. Sevgi. Yani herkesin sevgisine sahip olmak. İşte herkes sevsin. Hani herkes iyi bilsin. Bu arada şu andan bahsetmiyorum ama o farkındalık yolculuğuna başladığım döneme kadar diyeyim. Ne kadar sevgiye sahip olursam, ne kadar insana sahip olursam o kadar iyi, o kadar mutlu olacakmışım gibi gelirdi mesela. Bu da çok ilginç. Hani maddeden bağımsız, tamamen bağımsız insan, sevgi, iletişim, bunlara sahip olmak çok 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 değerliydi benim için mesela. Hani hala değerli ama şu anda şunun ayrımını yapabiliyorum. Herkes tarafından <laughs> sevilmek zorunda değilsin. Tamamen seçtiğin ve istediğin insanlara sahip olmak çok daha sana kompakt ve güzel bir çevre sunacak aslındayı fark ederek yaşayabiliyorum şu anda yani.
Evet, yani bir de illa hani ona sahip olma dürtüsünden ziyade onun içinde olmak. Mesela eğer ki sevgiyse senin ihtiyacın olan şey, o sahip olduğun da demeyeyim ama o sevgiyi doya doya yaşamak, o sevgiye sahip olmaktan ziyade o sevgiyi doya doya yaşamak. Ya da işte benim case'imde eğer ki bilgiyse benim aç olduğum şey, o bilgiyi böyle absorbe edip ona sahip olmaktan ziyade o bilgiyi içselleştirip kendime bir şey daha fazla katmak ya da onunla beraber büyümek. Hani bu ilişkilerde de böyle.
Ve materyal şeylerde de hani onu biraz daha sorgulamak bakarsan.
Evet, bir de senin bir parçan haline getirmek değil mi Emine? Yani o bilgiyi aldım, bu bilgiye sahibim değil de o artık senin bütününün bir parçası haline geliyor aslında. Olmak dediğimiz şeyde de o şey de aslında bu. Senin oluş haline bir katkı.
Hı hı.
Mesela deneyimler. Oraya gittim, şurada Foursquare'de check-in, Foursquare çılgınlığını hatırlıyoruz bence hepimizin hayatında bir çılgınlıktı.
<chuckles> Evet.
Oraya gittim, check-in yaptımdan ziyade oraya gitmiş olmak ve o deneyimi yaşamış olmanın benim bir parçam haline geliyor olması ve ondan bir fayda sağlıyor olmak, belki bir şey öğreniyor olmak, belki vizyonumu genişletiyor olmak. Hani ikisi arasında böyle bir fark duyuyorum aslında.
Ya da sadece olmak.
Sahip olmak.
Yani orada olmak.
Evet.
Bitti yani buradayım. Tadını çıkarıyorum. Andayım. Bitti. Ya da sadece Evet.
Evet.
O yüzden hani o sahip olmakla hani Fromm'un da dediği gibi olmak arasındaki o ince çizgiyi aslında ayırt edebilir. Arkasındaki böyle sahip olma dürtümüzün arkasında neler yatıyor? Birazcık kendimizi analiz edip ona göre sadece içinde bulunduğumuz andan, bulunduğumuz duygulardan, düşüncelerden hani mutlu olmak, o anı ya da mutlu olmasak bile onun içinde olmak, olduğu gibi kabul etmek sanki bir tık daha bu alışveriş ya da swipe up çılgınlığını falan da azaltır gibi geliyor bana.
Kesinlikle katılıyorum ya. O zaman alırsam şu olurdan ziyade almak eyleminin arkasında da mantıklı bir sebep yatıyor olur aslında. Çünkü senin halinle, yani senin atıyorum bir şeye ihtiyacın varsa onu alıyor halde olursun. Çünkü ona başka bir anlam yüklemiyor olursun bir noktada gibi geliyor bana da.
Evet. Evet, kesinlikle. Hani şey gibi bu mesela canın sıkkın olduğunda alışverişe gidersin kendine hani mağazadan mağazaya gezerken bulursun ya da bir şey yerken bulursun ya. Hani onlar da aslında bir sahip olmak ama arkasında çok farklı bir dürtüsü var. Ama o can sıkıntısıyla böyle oturup bir analiz ettiğinde evet benim canım sıkılıyor. Yani neye canım sıkkın diye kendini analiz edip o durumu kabullendiğinde hem daha mantıklı bir açıklaması olur. Hem kendinin daha fazla farkına varırsın. Hem de boşu boşuna bütçene ve midene zarar vermemiş olursun.
Evet, aslında o dürtü anlarında, hani bir şeye sahip olma dürtüsüne sahip olduğumuz anlarda biraz neden bunu istiyorum mu belki sormak, hani kendime neden, neden, neden diye o seni sürüklediği yere götürmek, o sorunun belki de daha böyle temelini anlatabilir bize dürtülerimizin altındaki.
Hı hı.
Evet. Ya bu da bir de şey de değil ki Müge, yani illa kendi kendimize de yapmak zorunda değiliz ya da hani bunun farkında olup bir yakın arkadaşımızı aramak, işte terapistin varsa, koçun varsa onu aramak, birisiyle iletişime geçmek, destek almak. Hani bence bu da olur. Hani illa hani kendi kendimizin doktoru evet olabiliriz, olmak durumunda da değiliz. Ama işte bir tık daha o farkındalık, kişisel farkındalık dediğimiz, hani self-awareness dediğimiz şeyi bir tık daha arttırabilirsek aslında bu sahip olma dürtüsünün arkasındaki şeyi de anlayıp hayatımıza böyle bir tutam daha mutluluk katabiliriz gibi geliyor bana.
Kesinlikle öyle. Umarız dinleyenlerin de hayatına bir tutam mutluluk katar dinledikleri.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.